Herkese selam arkadaşlar. Anadolu Oteli'nde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Edeceğiz ama şöyle bir devam diyelim. Şimdi sizin dediğiniz gibi yaptım. Dördüncü file'a giriyorum. Bir iki arkadaşımız yazdı bunu. Oyunun başındaki ablaya nazik olursan belki kapıyı açar dedi. Bu arada şu baltayı almadım ben. Oyuna şimdi tekrar başladım. Ablamıza karşı nazik olduk. Tamam. Atar gider yapmadım. Nazik oldum. Oyunun geliştiricisine mesaj yazdım. Geri dönüş yapmadı gerçi ama. Yani ona direkt olarak mesaj yazmadım ama şey dedim. Bir konu açtım dedim böyle böyle burada takıldım. Ve aynı yerde takılan çok insan var. Normalde kapıyı açmadığı zaman hani şimdi bize kapıyı açmıyor ya. Baltayla direkt bam güm şey yapıyormuşuz. Kırıyormuşuz kapıyı. Öyle giriyormuşuz içeri. Ama velhasıl kelam balta da çalışmıyor. İşin garip tarafı, tuhaf tarafı o. Burada kitap neydi? Bu kırmızı kitap okunmuyor. O da bir şey değil. Baltayla da açamıyoruz. Hani önünde gelip envanterden baltayı kullanıyormuşuz. Onu doğru düşünmüşüz. O da olmuyor. Yani şimdi sizin dediğiniz gibi yaptım. Bakalım öyle olacak mı? Abla bize belki direkt kapıyı açar. Ablaya karşı nazik, kibar olduk. Şimdi eksik bir tane dolap var. Onu alacağım ve aşağı doğru gideceğim. Tamam buradaymış ya. Tamam ablanın yanındaki şeyde şifreli bir dolap. 9826 idi sanırım bu. Yanlış şifre mi? Ne demek yanlış şifre? 9827. Tamam. Baltayı da aldık. Şimdi abla bize kapıyı açtı herhalde. Dur bakalım. Açtı değil mi? Tamam açtı. Bak abla direkt içeri aldı bizi. Ablacığım sen bana niye böyle şeyler yapıyorsun? İşte anahtar bu, çıkalım buradan. Otelin kapısında buluşuruz. Aa. Abla sen yani nereye, otele mi geldik? Lanetli bir yere mi geldik belli değil. Benim arkamda canavarlar var. Sırf sana bağırdım diye bana oyunu yeniden başlattın ya, sana helal olsun koca yürekli abla. Sana hiçbir şey demiyorum ya. Baltayla da açamadık kapıyı. Demek ki onda da bug var. Normalde baltayla direkt açabiliyormuşuz arkadaşlar ama açamadık. Yani direkt baltayı kapıya vurduğumuz zaman aha, sessiz ol, fazla yaklaşmazsan beni fark etmeyebilir. Ne o? <gasps> Ablayı yemiş. Ablayı ısırmış, ablayı yemiş. Aa, resmen yiyordu. Ben hemen gidiyorum, bizim hanım da mı yediler acaba, ne yaptılar? Hemen gidiyorum, bu kadın tekrar şey yapmam lazım. Kendine gel. Biraz sakinleşebildim, iyi gözüküyor. Alsana kız da yanında, çıkacağız şimdi. Aldık anahtarı işte. Kaydet diyelim. File 4'e kaydediyorum. Tamam. Oyunu kaydettik, tekrar belli olmaz. Bir dakika, o ablanın yanına tekrar gideceğim ben ya. O ablanın yanına tekrar gideceğim ben. Belki o çünkü o abla silah milah vardı, belki loot vardır onda. Aa gitmiş. Aa.
Etkileşime geçemiyor muyum ablayla? Ablanlar zaten ruhuyla etkileşime geçmişler, almışlar bu dünyada. Yok. Hiç bulut yok, hiçbir şey yok. Odadan baltayı aldık, her şeyi aldık. Tamam, gidiyoruz o zaman. Şimdi envanterde çıkış anahtarı, tamam. Bu kadar mısın? Bitti mi oyun? Bu bu. Bu buydu. Göreceğiz şimdi. Da ben niye tek başıma çıkıyorum bu odadan? Karımız niye bize gelmedi? Bu anahtar çıkışın falan değil. Nereye açıyor olabilir? Al işte. Dur bakalım şu şey arkaya gidelim. Orayı mı açıyor acaba? Çıkış falan değil dediğine göre açamadığımız biri burası kilitliydi. Aa, buranın anahtarıymış bak. Başka nerenin anahtarı olacak manyak. Otele gelen misafirlere ipuçları vermeye, onları bu otelde kalmaları için uyarmaya çalıştım. Çok sinirlendi. İtaatsizliğimin cezası olarak her gece beni de eğlencelerine dahil ediyor. Her gece beni tekrar tekrar farklı yollarla öldürüyor. Her seferinde ilk seferki kadar korkunç ve acı dolu oluyor. Bu korkunç yerin bir parçası olmayı asla istemedim. Kaçmak gitmek istedim. Kendimi öldürmeye bile çalıştım ama izin vermedi. Nasıl bir güçmüş bu? Yiğidim, tanımak isterim seni. Eğer bunu okuyorsan özür dilerim. Ben sadece yaşamak istemiştim. Bunların hiçbiri olsun istemezdim. İstemedim. Bu otele gelen herkesin çektiği acıları bilmek yetmezmiş gibi her gece fazlasıyla ben de o acıları çekiyorum. Bitsin istiyorum artık. Kurtulmak istiyorum. Artık emekli olmak istiyorum. Artık bu acıyı çekmeye mecburum. Nasıl bir güç? Bu arada benim zamanımdan gidiyor. Okurken zamandan gitmez. Bir anahtarlık. Üzerine 4 farklı renkli anahtarlar var. Alın da anahtarlık. Anahtarlık aldık. Ne diyor bu? Üzerinde 4 anahtar olan bir anahtarlık. Her anahtar farklı bir renge sahip. Tövbeler olsun. Yatak yine kirli paslı yataklar. Ürkütücü ürkütücü şeyler. Işık var, yanmıyor. Lambası yanmıyor. Bir dakika, 4 tane farklı anahtarlık dedi. Bizim şey kanımın yanına gidelim tekrar. Koş koş koş. Aa, ne oldu? İçeri girdim. Ödümü patlattım. Tam içeri girerken sen dışarı nasıl teleport oldun? Senin içinde mi bir şey girdi yoksa? Çıkışa git, ben de birazdan geliyorum. Emredersin. Emredersin. Çıkışa git, birazdan ben de geliyorum. Yoksa bizim kadından bir şey var. Allah'ım, ben nasıl böyle bir... Kimle evlendim ben ya? Ne olur bir an önce çıkalım buradan. Çıkacağız. Bu anahtarı tek tek denemem gerekecek. Buradan hemen çıkmalıyız. Sarı mı kırmızı? Sarı. Mavi. Yeşil. Çıktı mı? Isırdı mı? Ta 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 öldün çık oldu yine. Allah'tan ki seyrettik oyunu.
Devam. 4. Şimdi buranın şifresini çözeceğiz. Allah'ım bana böyle şifrelerle gelme lütfen. Oda 201. Bir dakika, buranın şifresi ne olabilir? Notları mı birleştireceğim acaba? Anahtarlık. Üzerine 4 anahtar olan bir anahtarlık. Her anahtar farklı bir renge sahip. Şimdi buranın hadi bakalım. Bulalım, çözelim bunu. Nasıl çözeceğiz? Arkadan sinsice geliyor ama. Sarı. Kırmızı. Mavi. Hemen hızlı hızlı hepsini denemem gerekiyor da. Hepsini bir kere denememiz gerekecek herhalde. Hepsini deneyeceğiz. En sonuncusu da olacak. Ne, hiç fark etmiyor sarı kırmızı oldu. Hepsini hızlı hızlı denemem lazım. Tamam. Hadi deniyoruz. Sarı. Fail. Fail, fail, fail. Geldi ısırdı yedi. E sen de bakıyorsun orada canavar kocanı yiyor, orada dikiliyorsun. Bir şey al. Bir şey vur kafasına. Allah'ım. Dikiliyor orada. Heykel gibi dikiliyor. Kocanı orada yiyor, ısırıyor. Yeni evlenmişiz. Sarı. Kırmızı. Yeşil. Çıktım valla. Isıramadım. Bu sefer alamadık kalçadan bir parça. Çıktık mı? Bitti mi? Kaldı ekran. Ne? Nereden aldım seni oyun gibi ben ya? 2,5 liralık oyun 250 liralık sinir yaptı bende. Mavi. Yeşil. İlk de mi yeşil deneyeceğim yoksa? Heh. Sonunda be, başardık. O cehennemden kaçmayı başardık. Kapıdan çıkıp özgürlüğümüze tekrar kavuştuk. Uyandık. Uyandığımda yanımdaydı. Aa, hayret. Halbuki seni terk edip gitmesi gerekiyordu. Sıkıca sarıldım ve onu hemen uyandırdım. Uyanır uyanmaz ona o geceyi sordum. Bana hiçbir şey hatırlamadığını ve bir kabus gördüğümü, belki korkunç bir kabustu, belki de değildi. O geceye dair tek bir şey daha söylemedim ama hala 15 yıl geçmesine rağmen o gece hiç aklımdan çıkmadı. 15 yıl geçmiş. Baba hadi ama seni bekliyoruz. Aa, bunu tahmin etmiştim. Çocuğumuz olmuştu. Hemen geliyorum. 15 yıldır hala aynı şeyleri giyiyorum. Aman Allah'ım, üstümde hala aynı şeyler. Kıyafetlerim, her şeylerim aynı. Nereye geldik? Aa, aynı anasına bak kızını al işte. Aynı. Ne? <laughs> Bit. Bu muydu yani?
Hiçbir şey anlamadım. Şu an hayatın anlamını sorguluyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir şey. Bütün beynim yandı şu an. Her şey devre dışı. Her şey. <laughs> Şu şeyde hastayım. Oyun Türkçe şu an. Bak devam. Load. Hangi dosya yüklemek istersin? Hangisini? Hangisini yükleyelim? Yükleme kardeş, kalsın yani, dosyan mosyan senin olsun. Bitirdik oyunu. Yani eğer bu oyunu oynamasaydım hayatımda büyük eksiklikler hissedecektim. Güzel oyun. Destek olması için aldım zaten oyunda. Keşke oyunu yapan kardeş bana bir geri dönüş yapsaydı. Sorduğum soruyu cevaplasaydı. Neyse. Allah'tan ki siz varsınız. Yarı yolda kalmıyoruz arkadaşlar. Abonelerimiz var. Hemen olaya müdahale ettiniz ve çözdük. Benim aklımda pek bir şey oluşmadı ama hani siz de fikirlerinizi yazın ya bakalım hani nasıl bir oyun oynadım ben. Şu an hala olayın şokundayım. <laughs> Devam edeceğiz arkadaşlar. Ara sıra böyle değişik tarzda oyunlar yükleyeceğim. Indie olanları özellikle. Biliyorsunuz seviyoruz böyle oyunları oynamayı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Başka oyunlarda görüşmek üzere. Başka oyunlarda kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.